Evet, şimdi elimizde böyle bir örnek var. Bu örnek verevinden giden bir örnek. Yani ne demek istiyorum? Her seferinde, her sırada sağından ve solundan birer tane arttırma yapılıyor. Fakat ortadan iki tane, üç taneyi bir seferde almak suretiyle bu iki tane arttırmalarımızı denklemiş, eşitlemiş, dengelemiş oluyoruz. Şimdi böyle dümdüz giderken çok sorun yok. Başlarken şöyle dalgalarımız var. Peki böyle bir yeleğin, hırkanın ne yapmak istiyorsanız kazağın kolunu nasıl oyacağız? Yakasını nasıl oyacağız? Şimdi bu bir yelek. Ben 13 tane motifle kola gelmek istedim. Bu arka, önce arkanın kolunu göstereyim, sonra önleri göstereceğim. Şimdi arkanın kolu şöyle oldu. Öncelikle yani bu herkesin bildiği, her yeleğin kol altında yapılan işte yanlar, ön yanlardaki lastiğiniz, şu bandınız kaç ilmek genişlikteyse o kadar. Ben de 10'du. 10 tane ilmek attım. Sonra tam bir örneği bitirene kadar sürekli bir şekilde kestim. Yani her sırada bir tane kestim. Kaç santim onu size göstereyim. Bu bir örneğim 6 santimdi mesela. Hatta 5 santim. 5 santim boyunca içeriye girdim. Sizin başka bir örneğiniz olur. Diyelim ki 10'luk olur. O zaman ona göre gidersiniz. 5 gayet iyi gözüktü arka için. Yaklaşık 40-44 bedene falan olacak bu. Şimdi 5 santim boyunca her sırada gittim geldim. Ön yüzünde kestim. Arkayı ördüm. Gelirken bir tane kestim, arkayı ördüm şeklinde gittim. Ne zaman ki bu bir örneği bitirdim. Bunlar bir önceki videoda hangi iple kaç ilmek diye bir şey göstermiştim. Bir video çekmiştim. Orada da göreceksiniz. Aslında mevzu örnekle alakalı değil, kaç santim olacağıyla alakalı. Burada 5 santim içeriye girmek güzel geldi. Fakat buraya dönerken normalde videoların birçoğunda buraya gelip ondan sonra düz devam ediyorlar. Ama o zaman şurada bir gariplik oluyor. Şuradaki şu güzel kavisi verebilmek için ne yaptım? Buraya kadar düz kestim. Sonra öbür uca geçtim. Düz kestikten sonra dümdüz git gel git gel yaptıktan sonra bir sıra geldim. Nereye kadar? Öbür kenarına kadar. Öbür kenarına da yine 10 tane ilmek atıp bir tane örneği kestim. Sonra her gidişte gelişte kesmelere başladım. Sağdan ve soldan. Kaç tane? Şunun yarısına kadar. Bu örneğin yarısına kadar. Kaç santime kadar diyelim o zaman. O da Evet, 2,5-3 santime kadar bir sırada bir tane kestim, bir sırada iki tane kestim. 1, 2, 1, 2 şeklinde buraya kadar geldim. Kaç sırada oluyorsa. Bu yumuşatarak kesme diyelim buna. Gidip gelip kesme. Buraya böyle bir yumuşak bir dönüş verdim. Şimdi burada bir tane aldatmaca var. Onu kaçırdığınız zaman bu kolu böyle düz yukarıya çıkartmak sıkıntılı oluyor. Aldatmaca ne? Başta ne anlattım? Sağından ve solundan arttırarak, ortadan kesilerek bu düz çizgiyi sağlamaya çalıştığımız bir örnek bu. Eğer bunu dümdüz örmeye devam ederseniz bu arttırmalar vardı ya ortada. Şimdi bu kenardan arttırıyorum hala. Örneğin yarısına kestim çünkü. Burayı arttırıyorum. O zaman bunu bir yerde kesmem lazım. Onu nerede keseceğim? Burada keseceğim. Yani sanki bu örneğin tekrarıymış gibi her sırada, her gittiniz geldiniz burada hani kesiyorsunuz ya üçlü üçlü. Buralarda kestiğiniz gibi burada bu sefer iki taneyi bir alacaksınız. Sanki kesiyormuş gibi görünüyor ama kesmiyorsunuz. Dümdüz gitmiş oluyorsunuz. Örneğinizi düz devam ettirmiş oluyorsunuz. Şimdi burada size göstereceğim nedir? Burada ben toplamda arkası için konuşuyoruz. 7,5 santim kesmişim. Sondaki 2 santimi yumuşatarak giderek gelerek ama baştaki 5 santimi 5-5,5 santimi direkt girdim. Şimdi arka nispeten daha kolay. Peki önleri nasıl yaptım? Bu biraz kafa yorucu bir şey. Önde yelek olduğu için bu. Bir de verevimiz var burada. Diğer arkada 13. motifte koltuk altına gelmiştim. Eğer koltuk altı ile bir vereve başlarsanız çok şey oluyor, yukarıda oluyor yaka. Bu kadar yukarıda olsun istemiyoruz. Yani bu bir klasik yelek neticede. O zaman öbürü 13 örnekleydi. Buradaysa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. ilmekle 12. ile birlikte kesmeye başladım. Bu da santim olarak konuşalım. Çünkü doğrusu santimle konuşmak. Şöyle bakıyorum. Evet, 38. santimden itibaren ben bu yakayı oymaya başladım. Ne demiştik hatırlayın? Sağdan soldan arttırmalı. Eğer bu örneğin içine bir yerden giriyorsanız o zaman unutmayın, düz gideceğim dediğinizde bile birer keseceksiniz. Ama ben V vermek istiyorum. O zaman bir değil iki keseceğim. Yani bu biriyle iki kestiğim yerde bu birle birlikte Şöyle göstereyim. Şimdi şununla şunu birlikte alırsınız ya hani düz gidiyorum derken. Düz gitmek istiyorsanız bu ikisini bir alacaksınız. Ama yok, V'ye gireceğim. Hani V'nin oyuğuna gidiyorum hala. Oyuğu yapmaya çalışıyorum hala diyorsanız o zaman bu üçünü bir alarak keseceksiniz V'yi. Ama bunu da her sırada yaparsanız çok keskin olur. Çok birden, onu da sevmiyorum ben. Böyle çat diye çıkıp düz gidiyorlar. Ben onu bilmiyorum. Bana hoş gözükmüyor. O yüzden ne yapıyorum? Bu 3 numarayla ve son derece ince bir iple olduğu için ben bir sırada kesiyorsam öbür sırada kesmiyorum. Kesmiyorum derken yine tıpkı o yanda gösterdiğim gibi kesiyor gibi de oluyorum. Koltuk altına sıra gelince bakın şimdi burada yine 10 tane ilmek attım. Bir örneği bitirdim. Ön olduğu için her zaman ön koltuğu biraz daha, o ön koltuk kesimini biraz daha fazla giriyoruz. O zaman ben ne yaptım? Yine göz kararı gidiyorum. Ama santimini söyleyeyim size. Öbürünü 5 santim girmiştik. Burada 7 santim. 7 santim içeriye girmişim. 2 santim daha fazla uydum. Bir de yumuşatma yapacağım. Şuralarda filan yumuşatma çünkü öbüründekiyle aynı olacak. Öbürü 6 ilmekliydi. 6 ilmek bitirene kadar burada gider gelirken 1 2 1 1 keseceğim. Nasıl? Ama tabii bu gider gelirken olacak. Şöyle bir göstereyim ben size. Şimdi şöyle ben şöyle örüyorum. 4 5 6 7 8, başta da vardı 9. Şimdi bunu artık yuvarlıyorum. 2 keseceğim. Nasıl? Bu ikisini kesersem 1 kesmiş olurum. Onun yerine bu üçünü bir alacağım. Bu sefer ne yapacağım? Devam edeceğim. Sıranın sonuna kadar gideceğim. Şu anda çünkü neden onu 2 aldım? Öbür örneğe de girdik. Artık öbür örneğe de girdiğimiz için tek alırsam kesmemiş olacağım. İkisini birden almam gerekiyor. Burada örneğin gidişi var. Şöyle bunu sonuna kadar gideceğim. Peki sonra ne yapacağım? Ben yakanın iki kenarını bir şişe geçirdim. Şöyle göstereyim size.
Şöyle bir şişe geçirdim. Bunu da neden yaptım? Ya kenara kağıt alacaksınız. Bütün kestiğiniz sayıları kaçıncı sırada kaç tane kestiğinizi yazacaksınız ki denk gitsinler. Ya da böyle V yakaya başlayacağınız yerden, şuradan başlıyor benim V yakam. V yakaya başlayacağınız yerden itibaren ikisini, iki yanı bir böyle misinalı şişe geçirirseniz o zaman bir yere bir şey yazmanız gerekmiyor. Bu tarafa ne yaptıysanız bu tarafa da aynısını yapacaksınız. O zaman çok daha kolay gidecek. Bu V yakayı ben kendimce iki örneğe kadar devam ettirmeyi düşünüyorum ve 2'ye kadar gidecek. Bu şekilde yakasını kesmiş olacağız. Bu verev, yani kenardan biten ajurlu örneklerde bu kenarları tutturmak hakikaten kafa karıştırıcı. O yüzden hani böyle bir video çektim. Umarım faydalı olur. Şöyle ben size son son kol evinin nasıl görüneceğini arkayla yanın dikildiğinde de göstereyim. Buradan itibaren yukarıya doğru yuvarlanacak. Şöyle. Ay ay ay. Şöyle bu buradan yuvarlanacak. Burada dikince de şöyle belki bir santim, yarım santim bir kaybımız olur. Şöyle buradan yuvarlanacak. Son derece rahat bir yelek olmuş olacak. Umarım faydalanırsınız. Yardımcı olmuştur. Sorunuz olursa yorumlara yazarsınız. Ben ona cevap vermeye çalışırım. Kolay gelsin.